Ya abla bir soru soruyorum sana. Ne oldu yukarıda diyorum, niye kavga ettiler diyorum, cevap vermiyorsun ya. Annesiyle mi kavga etti? Benim adım geçti mi, bir şey söylediler mi sana? Ya cevap versene.
Niye senin adın geçecekmiş? Hadi söyle, niye adın geçecekmiş? Niye kavga edecekmiş senin yüzünden annesiyle?
Yukarıdaki bütün işleri serip oğluna havuza hizmet etmeye indim ya, ona kurulmuştur kesin o. Yoksa niye olsun canım? Allah Allah. Sana soran da kabahat zaten. Ben kendim öğrenirim.
Evet, şimdi çekiyorsun. Çek. Çek. Çok güzel.
Sen de işine bak.
Çok güzel. Evet, çok iyi.
İşine bak. İşine bak.
Çekebildiğin kadar çekiyorsun. Bırak.
Nedim, yapabilirsin gerçekten. Hadi. Evet.
Evet. Durma.
Evet, aferin.
Bunlar daha iyi günlerin senin. Cot.
Hadi. Hadi Nedim. Bak doktorun dediğine bak. Kolları unut, bacaklara odaklan. Hadi. Ne oldu? Niye durdu?
Hadi Nedim Bey. Hadi sen başaracaksın bunu. Devam. Evet, aynı şekilde.
İyileşiyor. İyileşiyor.
Geçen hafta Formula 1'e kaçtım pedalle.
Melbourne kasıyor be abi. Uç uç bitmiyor. Babalık başlıyor ağlanmaya. Uçak suyla mı gidiyor kafaları?
Mayıs'ta Monaco, finalde Abu Dhabi. Uyar bana.
Hesaplı takılıyoruz diyorsun.
Ay hata veriyor şu filtre ya. No filter yes sunshine kassam acaba?
Ay nihayet canım mersi. Ben bir yarım saate çıkacağım, kapıda beklersin. Gitme bir yere.
Kimdi bu ya? Böyle saçını falan da attırdın.
Yuh! Şoförüm be çocuk, manyak mısınız? Saçımı attırmışım.
Attırmadı mı?
Ya siz çok fenasınız ha, pes yani. Ayrıca ben her zaman saçımı attırırım.
Hadi hadi. Çocuk da fena değil yalnız. Şoförün olmasa gideri var yani. Kaşı göz düzeltse gayet başarılı. Maskülen.
Hı hı. So maskülen. 9 kişi birlikte girdiler, o yüzden öyle tatlı.
Hoş geliyor bana böyle modeller. Sahipleniyorlar falan.
Yavaş sahiplensin yalnız. Sokaktan kedi mi sahipleniyor?
Yalnız çocuktan fışkırıyor. Yani resmen testosteron fışkırıyor. Böyle biraz da kendine tarz yaparsa enfesto diyorum ben.
Tatlım sen de nasıl bir yoklukta kaldıysan artık.
Ben onu bunu bilmem. Sonuçta senin Kerem'inden daha yakışıklı. Hiç kusura bakma.
Hem maço olur böyle modeller.
Tatlım yalnız ben maçoyu orijinal dilinde seviyorum. İspanyol formunda. Bakınız maço. Kadını için ölmeyi göze alan erkek. Tek boy ölçen gillerden değil.
E tamam. Çocuk ölümü göze almış işte. 9 kişi birlikte girmediler mi?
Ulan anamı bacımı ezdirmeyeceğim dediğim para bunların bir gecede karıya kız harcadığı para be. Güya ekmeğe suya çalışacağız da borcumuzu ödeyeceğiz. Ödersin. Bekle, ödersin.
Evet Tarık Bey. Geldi bekliyor.
Acil paraya ihtiyacı var. Borç meselesi. Buradan yürüyeceksiniz. Hızlı yürüyeceksiniz, tamam mı? O iti 2 güne avucumda istiyorum.
Emredersiniz. Selam birader. Fethi.
Merhaba Civan. Eyvallah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.